Müdürlerin efendisi burada arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün korku içeriklerini izleyip tepki vereceğiz. Hadi başlayalım.
İnsanoğlu yeni virüse yakalanıyordu. Ve hepsinin bir anda yaratık olmasının sebebi ne olabilir?
Yeni keltoş virüsü.
Terbiyesizler, insanların kelleriyle dalga geçiyorlar. Bir sonraki videoya geçelim.
Biri benden.
Gel.
Heh, duydunuz mu? Geri saracağım, dinleyin.
Gel.
Benim teorim bence orada gel diyor. Bizi yanınıza çağırıp ruhumuzla beslenebilecek bir varlık olabilir. Tekrar geri saracağım.
Keltoş!
Ama ananızın da sizin de yemin ederim gelmişini geçmişini. Arkadaşlar videoyu bitirmek istemezdim ama söylediğim yirmi altı Whopper menü siparişim geldi. Kapatın videoyu.